Amasya'dan merhaba sevgili silah sever avcı dostlar. Şimdi e, hem Amasyalı olup hem İstanbul'da çalışan iki kardeşim. Vallahi daha isimlerini bile bilmiyorum. Ondan sonra e, dediler ki biz tüfek alacağız İstanbul Silah. Dedim ki ya İstanbul Silah İstanbul'da ötüyor. Oradan alın da. Dedi ki yok abi biz hem seninle tanışacağız hem de köye gelip köydeki yaşlıları, ihtiyarları, köyü bir gezeceğiz bir iki gün. Oradan da geri İstanbul'a döneceğiz. Tüfekleri de oradan alak, senden de bir çekim yapak dediler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Teşekkür ederim. Bir daha söylüyorum. E, av bayisi arkadaşımızın, benim değil ama biz arkadaşız, kardeş gibiyiz. E, yardımcı olmaya çalışıyoruz isteyen insanlara. Kardeşim isim?
Nurfet abi.
Nurfet. Ah, senden tanışıyorduk pardon. Senin?
Mert abi.
Mert. Mert kardeşim de ikisi de yine Amasya'mızın eski adıyla Kuruçay, yeni adıyla Hasaplar.
Albayrak.
Albayrak Köyü. Düzeltiyorum. Heh. Şöyle iki adet İmpala Plus aldılar. Hemen şunu da çıkarak da ondan sonra geri kalanını konuşak. Burada dipçik açı ayar pulları, içinin bu ası kayış aparatları çıkıyor. Kutunun içinden birini çıkarmıştık. Şöyle birisi de yeşil bir model. İkisi de cantilever model arkadaşlar. Şöyle hemen sizlere iki modeli de hem ufak ufak karşılaştırıp hem de şey yapacağız. İnceleyeceğiz, anlatacağız. Bir tane de dipçik uzun gelenlere dipçik ara tamponu mevcut. Evet. Evet, şu şekilde bunu aşağı atalım kardeşim. Ası kayışı yine kutusunun içinden çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bunu birleştirirken de şey yapmış olalım. Hem de birleştirelim hem de çekmiş olalım. Tüfekler birleştikten sonra gösterelim. İmpala Plus'ın cantilever modelleri. İmpala Plus'ın ne farkı var şunu söyleyeyim hemen. Diğer normal on iki kalibre veyahut da yirmi kalibre olup da kinetik sistem mekanizmaları farkı şu. Şurada altı tane şöyle kilit mekanizması var. Yani namlunun içerisine altı noktadan sağa doğru dönerek kilitliyor. Namlusunun arkasında kuyruk yok. Normal bildiğimiz Browning tipi bir kuyruğa sahip arkadaşlar. Kuyruksuz bir namlu. Tüfeğimiz bu. Bir farkı da şu. Tüfeği sökerken şunu sola doğru kaldırıp çektiğimiz zaman bu avda bir yere koyduğunuz tüfeğinizi içindeki fişeği aldınız. Diğerleri kurcalayıp da atış yapamasınlar diye bir emniyet sistemi olarak yapılmış. Takarken de geri en kolay sökülüp takılan, bak bastırıyor şöyle sağa doğru çevirdiğimiz zaman yerine geçiyor. Bu da bu kadar basit arkadaşlar. Komple sökmeyeceğim. Videomuzu kısa tutmaya çalışacağız. Şöyle yapacağız şimdi. İster böyle yapın, isterseniz bunu arkadan da takabilirsiniz. Böyle de takabilirsiniz. O size kalmış. Şöyle. Hem de bir sökmeyi takmayı da göstermiş olak arkadaşlarımıza. Şöyle. Bak. Bu çok basit yerine geçer. Buradaki deliğine denk getirdik mi onu? Ne? Tamam.
Hı, şöyle yerine denk gelir. Tüfekler fabrikadan e, koruyucu yağla geldiği için atış yapmadan önce bir temizleyin. Her zaman söylüyorum, otuz dört, otuz altı, kırk gram ne varsa elinizde, hangi tüfek olursa olsun, ister kinetik ister gazlı bir şarjör otuz dört ya da otuz altı gram atın ki içerisinde kalan yağ, pir, pas, kis ne varsa atsın. Evet. Tüfeklerimiz şöyle arkadaşlar. Tüfeklerimiz bunlar. Şöyle. Birisi alttaki siyah karbon modeli, karbon diye geçer. Yüzü karbon kaplama. Diğeri de e, haki siyah diye geçer şu elimdeki olan da. E, Impala Plus'ın bir farkı da şu. İster şeritli olsun ister bundan olsun. Üzerinde şu dipçik petini gönderir arkadaşlar. Normal şeritli kullanacağınız zaman şurada bir vidası var, burada vidası var. Sökersiniz. Normal av tüfeği gibi kullanırsınız dipçiğini. Kantilever veyahut da silah namlusunu takacağınız zaman da bunu takarsınız. Bu da şunun için red dot taktığınızda üzerine size yanaklık olarak destek versin. Aynı zamanda bu şekilde atarken de yanaklık desteği versin diye. Ee, bu şekildeyken ve bu varken alçak ayak, red dot'un iki tane ayağı çıkar içinde. Bir yüksek ayak, bir alçak ayak. Alçak ayaklısını takarsınız. Bu size tam tampon olarak destek verir arkadaşlar. Ee, Impala Plus'ın bende kırk yedi santim namlulusu var. altmış altıya kırk yedi çift namlu. Atışlarını, videolarını internette bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, tüfeğimiz bu. Hemen kısaca inceleyelim. Tüfeğimiz dipçik arkasında bir yumuşak lastik değil, pet var. Pet yumuşak, böyle köpük gibi bir maddeden yapılmış. Önünde şu sert e, siyah e, plastikle diyebiliriz. E, kompozitle diyebiliriz. Yine yeşil dipçik ve elgunda plastikten şuradaki parça, şu parçası ve şu siyah olan parça yumuşak süngerimsi bir maddeden yapılmış ve üzeri siyah boyayla kaplanmış. Bu da terlediğinde avuçta kaymayı engellemek için yapılmış. Tüfeğimizi hem silah hem de e, kantilever olarak düşünebilirsiniz. Şurada bir boşluk açılmış şeritlerin arasına, bu kantilever'ın arasına. Şuradan direkt hedef yüze geliyor ve ileri gidiyor. Tüfek yukarı atarsa bunu ileri alacaksınız. Tüfek aşağı atarsa bunu aşağı çekeceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Bu da böyle. Ucunda kırmızı floresan tipi fiberoptik arpacık mevcut. Yine gövdenin dış yüzü e, gövdesi yedi bin yetmiş altı T altı sertleştirilmiş alüminyum. Bunun yüzü de e, haki bir kromla kaplanmış. Kromlu boyayla kaplanmış haki serakot diyelim daha doğrusu. Serakotla kaplanmış. Şu parçası plastik. Yine şurada fişek çağırma düğmesi var. Fişek çağırma düğmesi ne işe yarar? Bak fişeklerimiz arızalı zaten, sonra kimse demesin ki şey oldu demesin yani. Şöyle fişeğe koyduk. Bak girmiyor bile. Şuna bastığınızda yatağa düşer. Çekip bırak almaz. Niye almaz? Zaten fişeklerimiz gibi arızalı. Daha önce kullanılmış bir fişek arkadaşlar. Şöyle.
Fişeğimiz bu. Burada sakatlık olmasın diye bunları kullanıyoruz mecburen. Şimdi bunlar kinetik sistem tüfekler arkadaşlar. Kinetik sistem tüfekler omuzdan desteği düzgün ister. Omuzunuza iyi dayadığınız zaman bunları bozmanız mümkün değil. Ama omuzunuza iyi dayamazsanız kinetik tüfeklerin çoğunluğu buna Avrupa'sı da dahil. Browning'i, Benelli'si tutukluk yapma ihtimali olabilir arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Evet, tüfeğimiz bu. Tüfeğimizin namlusu siyah, mat, kromlu, çizilmez boyayla yapılmış. Yine namlu içi beyaz, sert, kromlu boyayla yapılmış. Bu tüfeğimizin özellikleri bunlar. Tüfeğimizin şimdi ağırlığını, ölçülerini de tartacağız. Ee, sen bunu aldın. Değil mi? Yeşil olanı kardeşimiz aldı. Karbon olanı da arkadaşımız aldı. Onu kandırdık biz. Dedik hemen o daha iyi, daha iyi, hemen ayaktaki iki dakika onunla kahaladık diyelim gitsin. Evet, bu da bu şekilde. Farklı bir özellik olarak dört artı bir, dört artı bir. E, bunda da fark şu, her şeyi aynı. Yine şurası yumuşak arkadaşlar. Hiçbirinde şey yapmamış. Karbon kaplarken dahil altını yumuşak kaplamış. Bunda da fark e, kaplaması komple full tek renk siyah e, karbon kaplama. Farkı bu. Başka da bir farkı var mı? Başka bir farkı yok. Birebir aynı tüfekler emniyet mandallarıyla düşürme mandalları yine e, üçgen şeklinde yapılmış. Bunda fişek çağırma düğmesi var. Fişek çağırma düğmesi ne yarar arkadaşlar? Hemen onu söylüyorum bak şimdi. Diyelim içinde bu fişeğimiz de bak artık kullanla kullanla bozuldu. Şimdi bir tane düzgün varsa onu deney ekleyeceğim. Şimdi içinde de şöyle bir fişeğimiz var. Bir avdayız mesela. Şurada elimizde olsun. E, saçma var içinde şu anda. Bıldırcın ya da tavşan avındayız. Telsizden veyahut da baktığınız aşağıdan yukarı size doğru bir tane domuz geliyor. Hemen bunun güzelliği şu bak. Sessizce şunu şuradan alacağınız arkadaşlar. Tamam mı? Bunu önce cebinize çıkar. Bunu bir elinize alacağınız şöyle. Sonra bunu hemen namluya bırakıp hazır bekleyeceğiniz. Şimdi fişek çağırma düğmesi bu işe yarar. Fişek çağırma düğmesi olmadığı zaman bu olmadığında direkt böyle olur. Siz ne kadar çekerseniz çekin onu atar, ötekini namluya sürer arkadaşlar. Tamam mı? Bu da böyle. O yüzden fişek çağırma düğmesi avcılar için bir e, farklı fişek çıktığında atma şansı sağlaması için yapılmış. Aynı zamanda da çocuklar kurcalamasın, e, fişeği ağzına nasıl verildiğini bilmesin, görmesin diye ikinci bir emniyet olarak da düşünebilirsiniz. Evet. Şimdi tüfeklerimiz bu şekilde. Namluları dört bin yüz kırk delme çelik her ikisinin de. E, gövdeleri yedi bin yetmiş beş T altı sertleştirilmiş alüminyum. Her ikisi de cantilever. Namlu içleri beyaz çizilme sert kromla yapılmış. Impala'nın farkı nedir? Impala şöyle. Impala'nın şeritli namlusu on sekiz yetmiş beş on sekiz seksen gelir arkadaşlar.
İç çapı biraz geniştir. İç çapı geniş tüfeklerde Browning de aynı on sekiz seksen, Benelli de on sekiz seksen. Ee, bir firma daha var, o da on sekiz seksen. on sekiz seksenlerin özelliği şu: namluları geniş olduğu için saçma dağılımı fazla olur. O zaman ne yapacağız? Bu tüfeklerde tavşan, keklik, ördekte beş numara otuz iki gramdan aşağı olmayacak. beş numara otuz, otuz iki, otuz dört neyse otuz altı atabilirsiniz. Ve yetmiş ben test ettim. yetmiş beş metrede yirmi beş ila otuz adet saçma çıkıyor beş numara şokla. Bak üç demedim, beş numara şokla. Ee, Sivas'ta bir avda da ben seksen metre civarında beş şok, e, markada Züber fişek olarak e, yine beş numara otuz iki gram bir tavşanın arka bacaklarını kırdık. Sonra da gittik aldık hayvanı. E, sonra yedik işte. Neyse. Bu Impala Plus'ın ve e, Browning'in bir de bu on bir seksen yedi şeyler var. E, Remington'lar var. Onların namlu iç çapları da Cantilever'da on sekiz ellidir arkadaşlar. Diğer firmalarınki on sekiz kırk, on sekiz kırk beş, on sekiz elli. Bunda da bir tık geniş yapılmış. Bu da şu için e, sıkışıp daralıp da tüfeğin bir tarafında bir zarar oluşmasın. Ama etki olarak da diğerlerinden fark yok. Denedik, test ettik, atışları mevcut. kırk yedi santim namluyla biz iki yüz iki yüz elli metre arasında bir barajın kenarında karşı yamaçtaki taş attık. Sadece on santim altına vuruyor. Bak kırk yedi santimle. Atışları cantilever namluların hepsinin güzeldir arkadaşlar. Bu sadece Impala için değil, bütün tüfekler için geçerli. Şimdi biz arkadaşlara verdiğimiz için böyle söyledik. Hemen tüfeklerin bir ölçülerine bakacağım. Bakın tüfeğimizin namlusu altmış bir santim. Bunun namlusu da altmış bir santim. Gördük mü arkadaşlar? E, dünya standartlarında toplam boyu yüz on dört buçuk santim. otuz altı santim tetik çekme mesafesi mevcut. Yine otuz altı buçuk santim her ikisinin de. otuz altı dedik. otuz altı buçuk. Bunun da toplam boyu yine yüz on dört buçuk santim. Her şeylere birebir aynı. Dediğimiz gibi en güzel özelliği altı noktadan kilit ve çevirip kimse kullanmasın diye bunu buradan çıkarabilme özelliğine sahip arkadaşlar. Böyle bir tüfek. Şimdi bir de ağırlıklarını tartalım. Arkadaşlar üç kilonun altında hangi tüfek olursa olsun omuza çok basınç ve çok darbe yapar. Bazıları diyor ki o tüfek çok tepti. Yok kardeşim. Bu ağırlıkla alakalı. Basınç ağırlığı ne kadar zor kaldırırsa o kadar geriye doğru tepmesi az olur. Ne kadar tüfek hafif olursa özellikle pozelerde de daha çok tepme yapar. Evet. Şimdi iki tüfeğin arasında fark var mı ağırlık olarak bakalım. üç kilo üç yüz altı gram. Evet, bu üç bin üç yüz altı gram. Buna bakalım. üç kilo üç yüz on gram. Evet, aralarında dört gramlık bir ağırlık farkı var. Evet, tüfeklerimiz bunlar.
Ne diyorsunuz şimdi? Arkadaşlar e, sırf tanışmak için gelmişler. Sağ olsunlar. Aynı zamanda Amasyalıymışlar. Burada görüşme, tanışma fırsatımız oldu. İstanbul'dan geldik. Dün mü çıktık yola?
Evet abi. Dün çıktık, dün gece çıktık.
Dün çıktı, sabah da geldik.
Aynen abi.
Sen Nurfet, senden daha önce çok konuştuk telefonda da bir yüzle görüşme şansımız olmadı.
Evet abi. Olmadı.
Nasıl?
Bugüne nasipmiş diyelim.
Beğendin mi tüfekleri? Al bak bakalım hacatına bir ya.
Abi zaten e, senin e, aracılığınla oldu bu işte zaten.
E sen öneri istedin, biz de sana öneri söyledik.
E, sana sorduk. Evet.
Artık alıp almak sizin kararınız.
Beğendik. Ben pek anlamam. Kuzenim önemli.
Biz beğendik zaten abi. Beğenmeseydik İstanbul'dan kalkıp buralara gelmezdik senin yanına.
Eyvallah, teşekkür ederim.
E, bu arada Mehmet abiye de teşekkür ederiz. Nacarlar Av Bayisi sahibine.
Sağ olun.
E, ilgisi alakasından dolayı.
Ya şimdi mesele, he, mesele dostluk, arkadaşlık.
Biraz geç oldu ama iyi oldu bizim için.
Yani tüfeği her yerden, ben herkese söylüyorum.
Evet.
Ben önerdim diye bu bayiden ya da başka bir yerden ya da bir firmadan almak zorunda değil kimse.
Tabii ki de.
Herkes, bak bunu söylüyorum. Herkes hoşuna giden malzeme alsın arkadaşlar. Tip hoşuna gidiyorsa al ya. Bana bunu sormana gerek yok. Bir de şu var. Ben her zaman bütün firmalara şunu söylüyorum. Bütün tüfekler öncelikle çalışmak zorunda. Çünkü bu insan bu tüfeğe güvenecek, alacak eline domuz avına gidecek. Domuz çok tehlikeli bir hayvan. Dün akşam internette gördüm. Adam arabayla gidiyor. Domuz kendisine geldiğini zannedip dönüp arabaya kafayla çarpıyor domuz. Tehlikeli bir hayvan. Ee, onun için aldığınız tüfekler, firmalar şuna dikkat etmesi lazım. Ya benim tüfeğim gerekirse yakmasın arkadaş ama çalışsın. En azından üç dört fişeği arka arkaya çıkarsın ki biri düşürmezse biri düşürür, düşürmezse yaralar, hayvan dönmek zorunda kalır. Bir tarafa gitmek zorunda kalır. Yoksa gelir adama vurur, öldürür, parçalar, yalar. Bir arkadaşımızı yaraladı. Geçen hafta iki köpeğimizi kesti.
Biliyorum abi, gördüm onu.
Ondan e, bir buçuk ay kadar önce altı köpeğimizi aynı anda kesti.
Aynen abi.
Özellikle ava gitmeye köpek kullanmak. O yüzden bir tüfek çalışacak, iki yakacak. Çalışması yakmasından daha önemli arkadaşlar. Yani bunu sadece tilki şey olarak düşünmeyin, domuz olarak. Kurt avı, kurt avı yasak ama şöyle bir şey.
Evet.
Çobansın veyahut da avdasın veyahut da evdesin. Hayvanına gelmiş saldırmış, mecbur kaldın. Attığın zaman tüfek birinci attığı yerde ikinciye hayvan sana saldırmadan bir daha atmak zorunda kalmak gerektiğinde çalışsın.
Aynen.
Mesela bak geçen Karadeniz'de iki insana ayı saldırdı. Bu adam mantar toplamaya gitmiş. Bu adamın doğal hakkı, gider orada yaşıyorsa gider. Ha, o durumda yanında tüfek olmadığı için de adam kendini savunamamış. O yüzden tüfekler her zaman çalışmalı arkadaşlar. Siz buradan şimdi köye gidiyorsunuz.
Evet abi. Köye gideceğiz.
Aileyi ziyaret edeceğiniz. Oradan gideceğiniz.
Aileyi ziyaret edeceğiz. Oradan da Allah kısmet ederse İstanbul.
İstanbul. O zaman ben İstanbul'a fuara geldiğimde ararım.
Geliriz abi.
Tabii ki de.
Beni gelirsiniz, orada bana yardımcı olursunuz.
Hiç sıkıntı yok abi.
Olmazsanız bu tüfeklerin ilk atışını size yaparım.
<laughs>
Ondan sonra gelinler makarnayı size sürerler. Bak haberiniz olsun.
Araman yeterli abi İstanbul'a geldiğin zaman. Başım gözüm üstüne.
Arkadaşlar biz bütün insanlara karşı samimiyiz. Bizim ne bayiden satılandan bir karımız, çıkarımız var, ne firmadan çıkarımız var. Bizim için önemli olan şey şu. İnsanlarımız, ben hep şunu söylüyorum. Olabildiğince yerli alsın ki Sizin alacağınız bir tüfekten verilen vergiden belki bir tane, benim derdim o. Yoksa benim bu işleri yapmaya ihtiyacım yok. Açık açık söyleyeyim. YouTube, YouTube benim için bir şeyi yok. Bir tane yetiştiğimdeki çocuğa veyahut da bir tane kimsesiz bir çocuğa bir elbise, ayakkabı, bot ya da bir tane kalem, ne bileyim işte onun önüne bir tabak sıcak yemek ya da hastanede yatan bir gariban, kimsesi olmayan bir insana bir tane serum takılırsa bizim sayemizde ben ne mutlu Türk'üm diyene derim, geçerim. Benim için o önemli. Yoksa firma bana para vermez, pul vermez, bir şey almam. Benim kıyafetime kadar ben kendim alıyorum. Firmalardan şapka bile takmam mesela. Videoda da görüyorsunuz. Kötüsüne videoda incelerken iyi kötü hiçbir şey söylemem. Sadece incelerim, geçerim. Ama ondan sonra yorum yaptığınızda derim ki ben şurasını beğenmedim. O firmayı da ararım. O firmadaki mühendisi ulaşırım. Bak arkadaş, bunun şurasında bir hata var, şurasında bir hata var. Bana göre bura uygun değil. Düzeltirseniz sevinirim derim, kapatırım. Yapar yapmaz onlara sorun.
Aynen öyle.
Evet. Olay bu. Ee, arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. Şimdi birazdan arkadaşlarımıza bir çay çorba ikram ederiz. Ondan sonra da şutları giderler.
Aynen abi.
<laughs> Güle güle gitsinler.
Eyvallah abi, sağ ol.
Bu tüfekle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan Naçallar Av Bayisi'nden saygılar, sevgiler.